Conta yakmış ha?
Aha.
Al. Ali abi.
He.
Ben Eyşan'la beraberim. Can'ı da alacağım yanıma. Babama gittim anlattım. Tabii ki olmaz dedi. Cengiz de rahat durmayacak şimdi. Öyle bir iş aldım ki başıma. Ne yapayım, gideyim babamlara bastırayım mı? Yoksa durayım bekleyeyim mi? Ha? Senle tamirhanede konuşurduk hep. Sen hep bir şey söylerdin. Hınçlı mışlı ama iyi gelirdi. Söylesene bir şey ya eski günlerdeki gibi. Ali abi.
Ne? Hangi eski günler? O karının hayatını kararttığı günler mi? Hapislerde çürüdüğün günler mi? Neyin eski günü? Eskiyi. Eyşan diye diye biz eskidik lan.
Yavaş abi.
Olacak iş mi lan? Yine Eyşan'la. Olacak iş mi? Bir de gelmiş anlatıyorsun. Ben mi dinleyeceğim seni?
Dinlemez misin?
Dinlemem. Senin tarafında değilim ben bu sefer. Babanın tarafındayım.
Sen babamın tarafındasın. Sen. O adam vurup suçu bana atarken babamı hiç mi düşünmüyordun abi? Ha? Bok attığın Eyşan'la hayatımı karartırken hangi taraftaydın? Seni affederken hiç konuşmuyorduk biz bunları.
Ha, ne istiyorsun lan affedeyim diye? Hı? Ha, ne istiyorsun? Al Eyşan'ı o zaman.
İstemiyorum lan gitmek. Sevgilimi de geri istiyorum. Arkadaşımı da geri istiyorum. Ailemi de istiyorum. Benden ne çaldıysanız geri istiyorum ulan. Şimdi mi çekeceğim bana?
Ne yapayım lan, benden ne istiyorsun?
Yanımda olun ulan. Yanımda olun. Hayatımı geri almaya çalışıyorum Ali abi, her şeyi. Kolay mı sanıyorsun unutmak? Seni affetmek kolay mı oldu sanıyorsun? He? Ama on dört sene be abi. Yetmez mi? on dört sene. Artık kaldığım yerden devam edeceğim. Sen de benim yanımda olacaksın. Borcun lan yanımda olmak.
Benim sana borcum var ya, hayatımın sonuna dek köpek gibi ödeyeceğim. Yine yetmeyecek. Ama ben ölene dek ödeyeceğim. Borcum o benim. Borcum. Ama Eyşan dersen o karı benim borcum falan değil. O karı bizim belamız. O boku yediğimde dedim ki kendime alacağım teknemi, gideceğim bunlardan. Ama on dört sene, on dört sene Ömer.
Ben de artık gideyim. Görmeyeyim Eyşan'ı, Cengiz'i. Alayım teknemi, karımı, çocuğumu, seni. Gideyim. Bu da benim hakkım. Yolun sonunda düşmanlar değil, dostların keser hep yolunu. Artık her an bir kötülük olacak diye beklersin. İçinden bir his, en çok istediğin şeyin son anda elinden gideceğini fısıldar.
Yemeğin hazır. Döneceğim mi bir dünyaya?
Bitiyor, az bir şey kaldı. Ya geleceğim, ince iş, yarım kalmaz.
Tamam. Yolluyorum yemeğini.
Ne?
Ali abi?
Can, oğlum ne oldu, iyi misin?
Ali abi, ben evden kaçtım.
Ne- neredesin oğlum, ne oldu?
Ezel'le annemden kaçtım. Onlarla olmak istemiyorum artık.
Al benden de. Neredesin Can, söyle bakayım.
Sen neredesin Ali abi? Ben seni çok özledim.
Tamam abicim, geliyorum ben yanına. Söyle neredesin sen? Nerelere gitmiş manyak çocuk. Hani bunu tutamazsın da, bu kapıdan pencereden fırlar gider.
Ali.
Az peşinden koşmadım ben veledin. Kimseye de çıkmaz ha. Bir ben seslenince çıkar. Bak yine beni çağırmış.
Bir şey olmayacak, merak etme.
Ufakken bu Ali abim derdi, başka da bir şey demezdi.
Ali'ciğim.
Bir senedir çocuğu sormadım bile lan. Unuttum gitti. Ömer'i de çocuğunu da. Hay!
Ali merak etme, gideceğiz bulacağız şimdi.
Aynı şeyi Ezel Tefo'ya yapsa. Hay! Can! Can neredesin abicim? Ali abin geldi. Çık! Can! Ezel'i mi arayalım, ne yapalım?
Arayalım.
Dur ya, dur, dur. Can! Can!
Ha?
Abim!
Can. Ne oluyor abi? Ne yapıyorsun?
Ali abi bir şey soracağım ben sana.
Sor abi.
Hani ben kavga edersem falan seni çağırırsam gelir misin?
Çağırmana gerek yok. Ben hisseder anında damlarım. Büyük bir zevkle.
Üzülürsen peki?
Hemen.
Söz mü?
Erkek sözü.
O da öyle der dedi.
Kim?
Al sana bir hediyem. Ama bir şartım var. Adını değiştirmeyeceksin.
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber.
Hatırladım.
Bence bir şans daha ver Ali.
Ben o gün o teknenin hayalini kurarken aslında Ömer'i nasıl satacağımı düşünüyordum Azat. Biliyor. Benim bir bok verdiğim yok. Ömer adisi bir şans daha veriyor bana. Çok iyi kaptanımdır ben aslında. Biliyor musun?
Yok. Oyundur ya. Yok. Yok olmadı. Olmadı. Olmadı, görmedim.
Ebu hadi bakalım oğlum. Demir al. Hayt.
Ee küçük kaptan, nereye gidiyoruz?
İlk hedefimiz...
Ben ne olacağım? Ben ne olacağım ha?
Tarkan. Yap hemen. Yap şimdi. Hemen. Şimdi.
Mutlu hiçbir son yalnızlıkla gelmez. Ama bazı yalnızlıklar kötü sonların başlangıcıdırlar.